Herkese selam. Bu videomuzda ritimlere göre sahne geçişini yapmaya çalışacağız. Bu ve buna benzer bir şekilde video yapmak istiyorsak yapmamız gerekenler çok basit. Sekansımıza attığımız şarkının üzerine çift tıklıyoruz. Source monitöründe bizim yapacağımız şey ritimlerin attığı yerlerde ses dalgalarını işaretler koymak. Peki işaretleri nasıl koyacağız? Klavyenizdeki M harfine basarak mark ekleyerek. Mesela gördüğünüz gibi ben klibimi farklı farklı yerlere işaretler koyuyorum ki kliplerimi koyarken zorlanmayayım. Şarkımın üzerine değil de sekansımın üzerine mark koymak istiyorsam ne yapıyorum? Sekansımda boş bir yere tıklıyorum ve tıkladıktan sonra M harfine basıyorum. Gördüğünüz gibi zaman çizelgesinin üzerine mark koyuyor. İkinci bir hatırlatma, marklarımızın üzerine çift tıklayarak da buradaki renklerini değiştirebilirsiniz. Şarkımızı dinleyelim. Bir in ve out vermiştik biz buraya. Çok daha sağlıklı görebilmek için monitörümüzü biraz daha büyütelim. Ben sizden önce bir defa daha dinledim. Başka dinlemedim. Beraber bakacağız. Ben bu alkış seslerinde video geçişleri yapmak istiyorum. Aslında gördüğünüz gibi ses dalgalarında o alkış sesleri belli oluyor. Mesela neresi? Birincisi şurası. Evet. İkincisi şu sivri yer. Üçüncüsü şu sivri yer. Dördüncüsü sivri yer. İnce sesler ses dalgalarının çok belli oluyor. Ben buraları M harfiyle marklıyorum. Gördüğünüz gibi videonun beş farklı noktasını biz işaretledik. Source monitöründe işaretlediğiniz kısımlar bizim sekansımızda da aynı yerlere denk gelmiş oluyor. Elimizde de farklı farklı videolar var. Kliplerimizin uzunluğunu sekansın üzerinde videoların başına ve sonuna geldiğimiz zaman çıkan kırmızı işaretten kısaltıp uzatabilirsiniz. Videolarımı başa doğru çekiyorum ve marklarımın üzerine geliyorum ve yakınlaştırıyorum. Markların üzerine geldiğim zaman Premiere'in kendi özelliği, bakın siyah çizgiyle başı sonu belli oluyor. Ben birinci markın başına geliyorum. Sonrasında kısaltıyorum. Kısalttığım zaman bakın yine belli oluyor. İkinci bir videoyu getiriyorum. Bu sefer onu da o markıma koyuyorum. Üçüncü markımı buraya getiriyorum. Diğer bir videomu getiriyorum yine aynı şekilde. Diğer videomu da buraya getiriyorum. Videomun sesini açıyorum ve dinlemeye başlıyorum. Ritime göre sahne geçişi yaptığımız zaman gördüğünüz gibi videonun dinamiği ne kadar fazla arttı. Oysa ki slow motion su görüntüleriyle şarkımız çok da fazla uyumlu değildi. Ama bu yaptığımız teknikle birlikte daha fazla anlam kazandı diyebiliriz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Darling, darling, darling.